Arkadaşlar bugün sizlerle çok istediğiniz bir slime oyunu oynayacağız. Böyle balonlar var.
Balonlar var arkadaşlar.
İçinde slime eşyaları var.
Evet arkadaşlar keseceğiz ve e, makasımızla kesip içinden ne çıkarsa onunla slime yapmaya çalışacağız.
Ama iç... Evet. Ama içinde ne var bilmiyoruz.
İçine ben sürpriz eşyalar doldurdum. Kimsenin haberi yok.
Bol sürprizli rengarenk balonlar.
Evet arkadaşlar.
Bu sürprizler ama ne?
Bakalım neler çıkacak.
O zaman başlayalım.
Ama
Hadi bakalım başlıyoruz.
ben
Arkadaşlar şu an biz e, ilk başta seçeceğiz ama e, ilk başta kimi seçeceğini taş kağıt makasla belirleyeceğiz. Hadi.
taş, kağıt, makas.
Evet arkadaşlar ilk olarak ben kesiyorum. Hangisini alsam çok güzel görünüyor ama onu seçmek istemiyorum. Bunda ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bunu seçtim.
Abla pudra.
Şimdi açacağım.
Ne acaba pudra mı değil mi? Ne acaba pudra mı değil mi?
Arkadaşlar etraf battı ama sim geldi.
Ne patladı Duru?
Senin sana geleceğini biliyordum of. Olsun.
Arkadaşlar sim geldi. Çok güzel.
Olsun ben.
Asel sıra sende. Hadi bakalım.
Şunu aldım. Acaba ne çıkacak? Ver makası abla.
Ma- O tabağın içine tutarak şey yap.
Tamam korkuyorum.
3 2 1 diyecek annemler ondan sonra.
Asel. 3, 2, 1 diyeceğiz.
Anne.
Ondan sonra kasenin içine koyup patlatacaksın.
3 2 1
<laughs> Arkadaşlar ben çok korktum. Ne geliyor?
Patlattı zaten.
Slime jeli döküldü.
Slime jelly.
Zaten.
Slime jeli döküldü.
Slime jelly.
Hepsini dökmen lazım.
Arkadaşlar. Wow ya arkadaşlar ne güzel şey gitti.
İçinin hepsini boşaltman gerekiyor.
Sıra bende. Yardım edeyim mi?
Yok. Ben sıkmak istiyorum.
Yardımcı olamayacağım. İstersen bana makas ver çünkü sıra bende.
Bitmiş bitmiş bitmiş.
Tamam.
Çöpe atabilirsiniz kızlar.
Bitmedi. Bitmemiş.
Asel sen kollarını istersen sıva kazağına değmesin.
Elim. Son sıvasınla elim slime oldu hep.
Nerede ucu?
Arkadaşlar ben hemen videoyu durdurdum. Asel'e yardımcı oldum. İçindeki bütün slime jelini boşalttık. Şimdi sıradakine geçiyoruz. Duru'da sıra. Duru hangisi?
Arkadaşlar ben şu tepedeki yeşili seçme kararı aldım. Çok güzel görünüyor.
Dibinden kes ama tamam mı? Yanından kesme. Yanından kesince boşaltamıyoruz çünkü. Dibinden kesmen gerekiyor. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada.
Şükür.
Bir slime jeli geldi.
Slime jeli çıktı. Ama ben birkaç tanesini slime jeli görüntülü e, deterjan falan eklemiştim. Yani kandırmaca yapmıştım. Acaba bu onlardan biri mi? Bir patlatamadın duruşunu.
Bilmiyorum. Arkadaşlar makas yeşile gelince doğru düzgün patlamadı.
Oh.
Biraz daha kesmen gerekiyor. Böyle bir saatte boşaltamazsın sen onu.
Ver Makas kesilmedi.
Benim sıram var kız.
Heh. Heh. Oh be! Çok şükür. Al- Alkışlıyoruz.
Gözüme döndü. Alkış ona.
Öğrendi öğrendi.
İşkence yemin ediyorum.
Evet arkadaşlar çok zordu ama büyük bir başarı.
Aa, sıra Asel'in mi?
Evet, çöp kutusuna atabilirsin onu.
Evet atıyoruz çöp kutumuzu hemen.
Şimdi sıra Asel'de. Hangi renk Asel?
Şu an muhteşem bir görüntüsü var bu arada.
Aa, şu mavi bir his yapıyor.
His nasıl bir his yapıyor? Kalbini mi çarptırıyor?
Evet.
Hadi bakalım.
Güzel bir şey çıkacak gibi.
İçinde sulu bir şey mi var sence?
Evet su gitti.
Hadi dikkatlice bir kes bakalım ne çıkacak. Gözüne gelmesin dikkat et.
Tamam.
Arkadaşlar sanki mavi yokmuş gibi. Benimki de. Asel'in ne çıktı acaba arkadaşlar?
Oo! <laughs> Ben bunu biliyorum. Bu hmm, makyaj temizleme suyu.
Aa gitti arkadaşlar makyaj temizleme suyu onu ben almak istiyordum.
Oo!
Ama hangisinin olduğunu da bilmiyordum.
Harika. Sana çok güzel bir şey geldi. Çok baş- şanslısın sen.
Ben bu videoda şanslıyım.
Arkadaşlar ben seçtim bile kendiminkine.
Evet. Hangisini seçtin?
İyice bir sıkacağım inşallah. Çöp kutusuna birisi atabilir mi?
Bak sen. Bak sen. Fırlat Asel, fırlat yere doğru.
Ver bakalım.
Çöp kutusu yerde.
Hopala attık.
Tamam.
Ver bakalım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Duru'nunkinde ne olduğunu ben çok iyi biliyorum aslında ama patlamasın ne olur. Asel yani Duru o kadar küçük delikten çıkar mı hiç o?
Arkadaşlar benimki su kıvamında şu an. Çünkü sulu bir şey.
Arkadaşlar makyaj temizleme köpüğü çıkıyor ama çıkamıyor bir türlü. Oh fışkırmaya başladı.
Geçti arkadaşlar.
Sana da makyaj temizleme eşyası geldi. Ama bana en
Heh, Allah <laughs> bana doğru geldi.
Evet arkadaşlar çıktı sonunda.
Evet.
Benim sıram, benim sıram.
Köpüğümüz de tamam.
Sonra
Ellerim mahvoldu ama böyle devam etmek çok güzel arkadaşlar.
Asel hangisi?
Sarı.
Sarı mı?
Sarı evet.
Sarı renkte ne var acaba? Salla bakalım içinde ne var? Sence ne var? Bir tahmin.
Sulu bir şey.
Sulu mu?
Evet.
Aa neymiş ki?
Aslında hep suru şeyler gelmeye devam ediyor arkadaşlar.
Aşırı merak ettim şu anda. Aşırı merak ettim şu anda.
Ben de rengimi aşırı merak ettim. Ne olacak acaba? O kadar mavi kattım.
Hadi Asel ama çok heyecanlıyız.
Açılmıyor ki.
Dur.
Çok heyecanlıyız. Bekliyoruz seni ama ya.
Açılmıyor. Açılmak üzere galiba.
Suratını doğru tutma.
Ha gayret.
Yardımcı olayım mı ablacığım?
Aa.
Aa.
Al al.
Al oğlum.
Tut bunu böyle. Tut bunu hemen
Hadi bakalım. Patlıyor. Patlıyor sanırım. Hadi. Hadi inşallah Duru patlatabilir. Hadi inşallah Duru. Hadi inşallah.
Arkadaşlar dibi böyle armut gibi olanlar doğru düzgün patlamıyor.
Oradan tut çek o zaman sen de. Batır çek.
Diğer sanki açtım.
Heh.
Ama ben kendim çıktım.
Patlamış zaten.
Ne ki acaba bu? Kokusu güzel mi?
Arkadaşlar pembe renk bir slime bir jeli daha çıktı galiba.
Aa.
Değil, hayır. Bu bir duş jeli.
Kiraz kokuyor bu. Aşırı bu.
Duş jeli gitti.
Gitti. Gitti.
Gitti. Hadi bakalım.
İyi sıkalım da ablamın gözü kalmasın.
Daha şansını kaybetmedin. Daha deterjan çıkmadı. Daha şampuan çıkmadı.
Düşüneceğim yani. Güzel gibi. Arkadaşlar şöyle bir bakayım. Hangisini seçsem?
Seç bakalım.
Bunu seçtim.
Onu mu seçtin? Sence ne var içinde onun? Sıvı mı?
Bitti galiba.
Biraz sıvı görünüyor yani.
Sıktın mı iyicene?
Bir sürü çıktım yoruldum.
Arkadaşlar açıyorum ben de.
Bir dakika. Açma dur. Açma dur.
Ay böyle gitmek
Açtım.
Açtın mı?
çok eğlenceli.
Sık bakayım ne çıkacak içinden.
Çok açmamışım.
Sıkamadın. Çıkaramadın.
Çok da korka korka açıyorum arkadaşlar.
Aa, korkma.
Evet çok büyük bir şekilde açtım.
Allah! Şampuan.
Şampuan çıktı arkadaşlar.
Benim sıram.
Benim sıram.
Ah, Bu geliyor.
Hangisi?
Lila.
Hemen çok açım
Ay acaba onda ne var?
Çok merak ediyorum.
Son iki tane kaldı arkadaşlar.
Ben de çok merak ettim.
Acaba benimki nasıl bir slime olacak?
Çok merak ettim.
Arkadaşlar benimkinin rengi hiç belli değil.
Aa.
Ha gayret. Kenarından sok sen de bıçak gibi.
Muhteşem ama kıvam.
Bıçak gibi sapla yapacak bir şey yok Asel. Kesemiyorsun bir türlü.
Yine yardımcı mı oluyor?
Evet evet.
Elinden de kaymaya başladı bence.
Açamıyorum.
Duş jelinden dolayı elleri yapış yapış oldu Asel'in.
Şimdi tekrar tutar mısın? Benim daha feder, beter.
Feter. <laughs> Daha feter. Hadi.
Arkadaşlar madem öyle olmuyor bizi böyle paket açar gibi yaparız.
Hop. Neymiş? Ay.
Slime jeli arkadaşlar.
Aa!
Asel'in şansına bakar mısınız?
Asel güzellik güzellikle sık onun üstüne gelmesin. Dikkatli yani.
Mavi gel ya.
Evet slime jeli. Ben sonda kalan birer damla slime jellerini bir tane balona doldurmuştum. Asel'e o geldi.
Arkadaşlar bu Asel'in ikinci şeyi.
Hadi sana.
Hadi karıştırın biraz bakalım.
Yok
Karıştırın biraz.
Ben karıştırdım bayağı Asel açarken arkadaşlar.
Sen mavi slime jeli kullanmıştın değil mi? Nerede mavi?
Vallahi arkadaşlar tükendim abi. <laughs> Sarı yerisini o kadar koymuşum ki.
Hadi bakalım o zaman son balonlarınızı seçin. Duru bir sen. Asel de bir sen.
Ben de bunu buna bir his aldım.
Ben onu biliyorum sanki.
Arkadaşlar benim rengim.
Au!
Bom gibi. Arkadaşlar hepsi dışarıya.
Pudra!
Arkadaşlar.
Hepsi dışarıda. <laughs> Uçtu uçtu pudra.
Pudra geldi Duru'ya.
Ben aldım. Bunu da ben yapacağım.
Ama bence iyi bir şey.
Allah! Allah! Her yer şu anda pudra arkadaşlar. Üstleri, başları pudra oldu şu anda.
Evet arkadaşlar.
Fena halde uçuştu pudralar.
Evet arkadaşlar.
Son balonumuz Asel'den.
Abla verir misin makası?
Al bakalım.
Şöyle tutayım da suratıma falan gelmesin.
Aa!
Rengi çok fena oldu arkadaşlar.
Ne geldi?
Çok kötü.
Ne geldi?
Pembe slime jeli.
Şansa bakar mısınız?
Ay, bu da şeydi. Deterjan <laughs> Deterjanla birlikte karıştırmıştım ya slime jellerini.
Bu ne şans ya arkadaşlar?
Bu o.
Ben de sadece bir tane slime jeli var.
Yani deterjan da var bunun içinde. Slime jeli de var bunun içinde. Hadi bakalım. Duru yardımcı olsana iyicene boşaltsın.
Ver bakalım.
Aa içine battı.
Arada biraz karıştırayım. Ya benimki olmayacak. Benimkisi olacak galiba.
Hayır hayır boraks katacağız daha içine. Duru ucunu biraz daha kesersen çıkar kızım. Ucunu birazcık daha kes.
Aselcim çok minik kesmişsin.
Heh, bak.
Tamam.
İyice bir pembe olacak bu.
Tamamdır şimdi.
Alalım.
Duru sana bir ıslak mendil hemen yolluyorum.
Alalım. Arkadaşlar en son bu arada elimizle yoğuracağız. Biraz tutmaya başladığında falan.
Al bakalım.
Benim şu an ellerim krem gibi oldu arkadaşlar.
Elime hafiflik geliyor.
O kadar fena olmuş ki.
Benimki olmayacak bence. Su oldu su su.
Benimki yeter.
Hemen yakından gösterelim.
Benimkinin rengi hala belli değil arkadaşlarım. Bu ne?
Ve Duru'nunkini de gösterelim.
Bu ne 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 renk?
Bu valla mavi olmadı.
Arkadaşlar mavi içinde çöp oldu çöp.
Aynen öyle. Va- Bir sarı mı oldu, beyaz mı oldu, ne oldu belli değil yani. Neyse bakalım boraksları koyunca belli olur ne olacağı.
Evet.
Benim rengim pembe.
Hadi o zaman boraksları koy koyalım.
Boraks zamanı geldi diyorsun ha?
Anne ben koyacağım boraksını.
Evet.
Hemen geliyor borakslar.
Herkes kendisi koyacak galiba.
Hemen geliyor borakslar. Çalkalayalım iyicene. Ve veriyorum.
Oo.
Önce Asel alsın. Önce küçükler. Saygım yüzünden ama teşekkür
Çok sıkma ama tamam mı?
Tamam. Yeter de sana anne tamam mı?
Sıktın mı? Çok görmüyorum ki ben buradan.
Damla damla sıkıyor. Yeterli bence.
Şimdilik yeter, şimdilik sadece. Daha sonra yine ekleme yapabilirsin. Azar azar ekleyelim ki kıvamının nasıl olduğunu bilelim öyle değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar.
O benimki de açık oldu.
Duru sen çok az ekledin sanki.
Evet.
Yeterli. Şimdi dur Asel'e de ver biraz sıksın.
Çok karıştır sonra şey yap.
Aselcim biraz fazla sık.
Benimki azıcık sertleşmeye başladı sanırım arkadaşlar.
Yeterli. Yeterli.
O elime bir aylık geldi.
Ama hala boraks gerekiyor buna sanırım.
Biraz da.
Evet.
Bana da.
Yeter. Yeter <laughs> yeter. Kendini kaybettin yeter. Karıştır şimdi.
Daha çok ağırlık görmüyor
Oo.
Şimdi iyice karıştır onu. Şimdi ikiniz de iyice karıştırmadan boraks eklemeyin.
Tamam.
Karıştırın, karıştırın, karıştırın.
Benimki bayağı sertleşiyor.
Hadi hadi karıştırın.
Benimki.
Ben şimdi yakınlaştırıyorum sizlere bakalım kıvamları ne alemde.
Koptu. Slime oldu kopuyor.
Şu an Asel'in slime'ı bu şekilde. As dur ekleme demiştim. Hayır elleme elleme. Şimdi elle ellenecek kadar değil.
Daha yorma.
Evet.
Zaman gelmedi.
İyice çırp iyice çırp.
Baba zaman gelince ele alma söyle.
Çırpın iyicene. Evet. Şimdi biraz daha boraks ekleyin ama iyicene karıştırmanız gerekiyor bakın.
İyice karıştırın çocuklar.
Al önce sen ekle. Arkadaşlar benimki sanırım yarısını tuttu.
Tamam yeterli Asel. Yeterli kızım. Yeterli.
Yok baba yeter değil.
Olmayacak sonra.
Ama bak taş gibi olacak ondan sonra yapamayacaksın.
Hah yeterli benim için.
Hı hı.
Evet, iyice karıştırman gerekiyor Aselcim.
Bu kadar.
Evet, iyice çalkala.
Arkadaşlar benim hayatımda ilk kez bu ka- böyle bir renkte slime oldu.
İyice çalkala.
Karıştır, karıştır, karıştır iyicene.
Arkadaşlar şu anda benim
Oo kaşık sertleşti.
Karıştır, karıştır.
benim de şu anda bütün suları alacak kadar
Şu an daha olmadı maalesef olmadı daha.
Hızlıca çalkalaman lazım.
Benim gördüğüm kadarıyla olmadı hala.
suları aldı.
Çırp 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 çırp.
Çıp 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 çıp.
Çırp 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 çırp. Olmadı daha Duru'cum olmadı ekle.
Ekleyelim.
Boraks ekle.
Ee,
Asel'e de verelim mi? Ve
Bol sıkı.
Duru çok yorulmuş gibisin.
Çünkü bayağı sertleşti arkadaşlar. Hatta tabağın etrafını
Yeter Asel.
Ben
toplamaya başladı arkadaşlar. Biraz daha karıştıralım.
Duru sen birazcık daha koyman gerekiyor. Koy bakalım.
Evet.
Aa, aa.
Arkadaşlar.
Hadi karıştır iyice de bakayım oluyor galiba.
Arkadaşlar bir de benimkini izleyin.
Arkadaşlar pofidik oldu.
Pofidik oldu.
Benimki de bayağı pofuduk.
Elini sokma sokma hayır sokma elini. Ben size elinizi sokacağınız zaman haber vereceğim.
Bakın
Şimdi sokmayın. Karıştır iyicene karıştır karıştır karıştır.
Bana daha lazım. Boraks.
Bunlara bence bizim gücümüz gerekiyor. Ne dersin?
Doğru söylüyorsun.
Yok lazım.
Aa, arkadaşlar daha karışmıyor.
Yok lazım değil diye.
Yardım edeyim mi Asel?
Benim bence benimki oldu.
Dokunma, hayır dokunma, dokunma.
Yeterli bu kadar kızım. Çok sert olacak. Yeterli.
Yeter Asel yeter. Ver bakalım şimdi Asel babana onu.
Bu sertleşmesi için bir bardak mı?
Duru sen de bana ver. Siz o arada anlatın bakalım neler yaptınız.
Oba.
Ver bana Asel sen de onu.
Arkadaşlar ben içinden ne çıkacağını da bilmiyordum. O şekilde yani herkes zaten bilmiyordu.
Ben de.
Oyunun amacı böyle. Ne anlatmaya çalıştığımı pek anlamadım ben de. Arkadaşlar ben rengini hiç bilmiyorum ne çıktı. Ama hayatımda ilk kez böyle bir renk gördüm ben. Krem rengine biraz benziyor, ten rengine biraz benziyor. Anlamadım renginde. Böyle bir renk var mı dünyada bilmiyorum yani. Ama hayatımda hiç bu renkte bir slime yapmadım.
Asel'inki şeker pembesi oldu Asel.
Onu da söyleyeyim.
Baba bir dakika bir dakika bir durur musun?
Duru'nunki de şey oldu altın gibi oldu.
Bak çok borak sıkmışsın bak.
Arkadaşlar
Birleşmiyor.
Ay evet çok
mavi şu an bir
Birleşmiyor kızım.
boraks koydun.
nokta şekli bile yok yani. Hiç görünmüyor.
Gördün mü Asel ama bozdun seninki bozuldu.
Evet seninki tutmaz.
Arkadaşlar senin Ben onu düzeltirim arkadaşlar.
Bence sıkabilirim.
Bozuk slime'ları düzeltebilirim bazılarını. Bayağı yoğurmak lazım.
Duru seninki biraz oldu ama ben sana borakslı su vereceğim çünkü.
Ele geçeyim mi?
Ele yapışıyor gibi geldi bana çünkü hala.
Krem eklemedik çünkü. El kremi.
Ve aa evet biz krem koymadık.
Baba yaşa be yaşa.
İşte Asel'in.
Arkadaşlar mesela tuttu.
Yaşa be baba yaşa.
Sağ ol aşkım.
Arkadaşlar birazcık oynadıktan sonra devam.
Bir dener misin?
Yala yala.
Bakalım.
Oo şunun güzelliğine
Arkadaşlar artık
Bir bak ele yapışacak mı?
bak.
bence ama sunucu bey artık söyleyecek. Yani sunucu hanım.
Hello,
Diyelim.
Bekle ben bir bakayım mı
korkuyorum.
Sunucu bayan.
istersen?
Bak bak. Ha, selam.
Tuttu arkadaşlar seninki. Ele geçebilir miyim artık ben? Bayağı koydunuz.
Karıştır bakalım.
Anne çok koydun sanki.
Karıştır. Eline yapışıyor mu?
Bakayım.
Yapışıyor mu Asel eline?
Dokun ellerinle dokun bakayım.
Dokun. Al, al kaseden. Al, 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 al.
Anne çok mu koydun?
Hayır hayır çok koymadım.
Aç şöyle, aç.
İyice karıştırırsan ancak. Yapışıyor mu eline Aselcim?
Artık karıştırılmaz ki bu böyle.
Yo.
Bir daha al.
Oley oldu demek
Ben ele
Aç bakalım.
ki.
geçeyim.
Açılacak mı?
Ben ele geçiyorum artık.
Elini getir.
Evet arkadaşlar ben ele geçiyorum. Ellerimi birazcık şey yapalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bir de seninkini görelim.
Oo. Oo.
Asel çok hoş oldu seninki.
Elma alacağım. Anne kaseyi çeker misin? Paraşüt yapacağım.
Arkadaşlar her zamanki gibi yine bir pofuduk slime elde ettim.
Çekiyorum. Kalkma kalkma.
Dikkatli ol kızım. Kayma. Dikkatli ol. Oturarak yap, oturarak yap.
Önceki bir videomuzda da yine pofuduk
Hey baba.
Düşersin.
olmuştu bunun gibi. Aynen ondan oldu.
Oo Asel harika.
Dur bak hala yapışıyor ama sen beni dinlemedin.
Asel ne güzel bir slime yaptın sen.
Ama el kremi ekleyebiliriz mesela.
Müthiş.
Arkadaşlar bizimki ele yapıştığı için biz biraz daha boraks ekledik.
Dur bu nasıl bir renk oldu? Bizim koltukların rengine benzedi.
Evet.
Evet, aynen.
Arkadaşlar krem desem pek benzemedi. Ten rengi desem o da pek benzemedi.
Biz buna mavi boraks kullanmıştık. Ama şey mavi e, slime jeli kullanmıştık ama maviyle hiç alakası olmayan bir renk oldu.
Diğer tonlar daha ağır oldu ya.
Pudra ekledik. Bence pudranın renginden aldı.
Benimki şeker
Pudra bu renk çünkü.
Yok pudradan da önce sanki öyleydi.
pembesi be.
Şuraya bakın, şuraya, şuraya. Asel'in slime'ına bakın.
Evet arkadaşlar pofuduk bir slime'ımla size geldim tekrar. Şimdi arkadaşlar masada simler kalmıştı ya. Yaptıktan sonra masaya koyup simleri toparlayacağım.
Müthişsin Asel.
Benimki de sanki artık ele yapışmıyor.
Bence yapışmaması gerekiyor artık. Sen de ver şunu bakalım.
Yapışmıyor. Arkadaşlar bakın ben de kaptan çıkarttım. Güzel bir slime elde ettik.
Arkadaşlar paraşütüme bakalım.
Şunları da toparlayalım.
Yok paraşüt olmuyor benim bunda. Ama yine de kocaman oldu yani.
Şuraları toparlıyoruz şöyle slime'la.
Masayı mı temizliyorsun Duru?
Anne yok yok.
Evet arkadaşlar simler bari slime'ımın rengini biraz düzeltebilir belki de.
Anne isteyerek yapıştırdım ben isteyerek isteyerek.
Aynı zamanda tertemiz iş çıkardınız çocuklar.
Çok güzel. Evet arkadaşlar çok güzel ses de çıkartıyor ama belli olmamış olabilir videoda.
Bence siz bu videoda çok eğlendiniz.
Evet ben bayağı eğlendim.
Ben de.
Hadi bakalım veda edelim arkadaşlara.
Ay
Görüşürüz.
Açın slime'ları.
arkadaşlar bakın.
Ben kalkayım.
Kalkmadan, kalkmadan.
Düşersin kızım bu şekilde evet.
Kalkmadan he. Herkes uzatsın slime'ı bakayım. Uzatın, uzatın, uzatın.
Benim üstten bir baloncuk çıkmış.
Oo.
Harikasınız. Arkadaşlar slime'larımız çok güzel oldu.
İstediğim
Ee, balondan ne çıkarsa slime yaptık. Ee, doğrusu Duru'ya slime jeli çıkmayabilirdi bile. Neredeyse hepsi Duru Asel'e çıktı. O yüzden dolayı korkuyorduk hani biri olur biri olmaz diye korkuyorduk. Ama şu an ikisine de eşit olarak çıktığı için çok mutluyuz. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın.
Like atmayı.
Hoşçakalın.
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 Çok güzel oldu.